Dünyadan güncel haberlerle haber turu başlıyor. Endonezya Ekonomi Koordinasyon Bakanı Airlangga Hartarto kısa süre önce Xinhua'ya verdiği özel röportajda Endonezya'nın Covid-19'da mücadelede Çin'in sağladığı yardımlar karşısında minnettar olduğunu söyledi. Hartarto aynı zamanda Ulusal Ekonomi ve Covid-19'un üstesinden gelme komitesine başkanlık ediyor. Hartarto, Endonezya yılın ilk yarısındaki pandemi sırasında aşılarının neredeyse %90'ını Çinli Sinovac'tan aldı.
Dengan China ini semakin mengecil. Tentu ini karena kita di sektor manufaktur melakukan
Bu, aşıyı teşvik etmek konusunda çok önemli bir rol oynadı. Şu anda gördüğümüz kadarıyla insanlar bunu memnuniyetle karşılıyor. Çünkü aşılamaya başlamak için tedariğimiz var. Tedaviye yönelik ilaçlara gelirsek, eğer mutasyona uğrar ve 2 yıl boyunca hayatta kalırsa, Covid-19'un bir sonraki dalgasıyla başa çıkmak için işbirliğini artırabiliriz. Hastalığın ortadan kalkmasının zor olduğunu düşünüyoruz. Laboratuvar araştırmalarının nasıl hızlıca başlatılacağı ve böylece duruma hızlı yanıt geliştirilebileceği konusunda Çin'den öğrenmemiz gereken şeyler var, dedi.
Ya, kembali lagi pada saat pertama Indonesia memperoleh.
Çin, Covid-19'un soğuk zincir gıdalar aracılığıyla yayılmasını önleme çabalarını hızlandırdı. Gıda güvenliğini sağlamak amacıyla birçok kentte denetim depoları devreye sokuldu. Çin Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'ne göre canlı yeni koronavirüs soğuk zincir gıdaların dış ambalajından izole edildiği için bu tür ambalajlarla temas edilmesi enfeksiyona yol açabiliyor. Xinhua muhabiri Chen John, şu anda Çin'in kuzeydoğusundaki Heilongjiang eyaletinin merkezi Harbin'de soğuk zincir gıdalar için en büyük denetleme depolarından birindeyiz. Harbin'e giren soğuk zincir gıdaların çoğu Covid-19 enfeksiyonunu önlemek için burada test edilip dezenfekte edilir, dedi. Harbin'de birçok denetim deposu soğuk zincir gıda için devreye girdiğinden Covid-19'un önlenmesi ve kontrolünün güçlendirilmesi için kente giren ithal ve yerli soğuk zincir gıdalar kontrol ve dezenfekte edilmeli. Denetimli depo şefi Fan Min, devletin ilgili yönetmeliklerine göre gelen bütün soğuk zincir gıdalar üzerinde kapsamlı bir dezenfeksiyon işlemi uyguluyoruz. Depomuzun tüm personeli günde bir kez nükleik asit testine tabi tutuluyor. Depolara gelen araçlar da dezenfekte edilip ve testten geçiriliyor. Covid-19 açısından düşük riskli olan bölgelerden getirilen yerli soğuk zincir gıdalarının dış ambalajları depoda dezenfekte edilirken, orta ve yüksek riskli bölgelerden gelen ithal ve yerli soğuk zincir gıdalara ise nükleik asit testleri yapılıyor. Sonuç negatif çıkarsa gıdalar dezenfekte edilerek yerel piyasaya sürülüyor.
Çin'in iç kesimlerindeki Henan eyaletinde bulunan Dünya Kültür Mirası Alanı, Longmen mağaralarının en büyüğü olan Fengxian Tapınağı'nın etrafındaki su sızıntısının giderilmesi ve kayaların güçlendirilmesine yönelik restorasyon projesi resmen başladı. Bu tapınakta 1970'lerden bu yana gerçekleştirilen ilk büyük çaplı restorasyon projesi. Bu seferki restorasyonun projesinde yer radarı tespiti, kızılötesi görüntüleme teknolojisi ve 3 boyutlu tarama teknolojisi gibi yeni teknolojiler kullanılıyor.
根据我们12月3 号分析的结果，那么
Çin Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nden uzman Wan Huaqin, cumartesi günü düzenlediği basın toplantısında 3 ila 11 yaş arasındaki çocukların Covid-19 aşılarına karşı olumsuz tepki oranının ergenler ve yetişkinler arasındakinden daha düşük olduğunu söyledi.
那么在报上以上都属于呢一般。
Wan Huaqin, 3 Aralık'a kadar elde edilen analitik sonuçlara göre çocuklar arasında Covid-19 aşılarına karşı olumsuz tepki oranı normal sınırlar içinde kalıyor.
那么在这个大多数呢根据我 们全局的一个分析啊，在我们整个这个
Kayıtlı olumsuz tepkilerin %95'inden fazlası yaygın tepkilerden oluşuyor.
严重的不良反应整体发生率啊100万
Olumsuz tepkilerin çoğunluğu alerjik döküntüler oluyor.
那么其中像3到11岁不良反应，
Olumsuz tepkilerin ilk analizine göre toplam ciddi olumsuz tepki oranı milyonda birden daha az.
青少年
3 ila 11 yaş arası çocuklarda Covid-19 aşılarına karşı olumsuz tepki oranı ergenler ve yetişkinler arasındakinden daha düşük.
根据我们全局的一个分析啊，整个严 重的不良反应。
Fransa'nın Lyon kentinde her yıl düzenlenen ve bu yıl Fransa'da Covid-19 vaka sayısının artması nedeniyle katı sağlık tedbirleri altında kutlanan Işık Festivali, cumartesi günü perdelerini indirdi. Bu yıl 8 ve 11 Aralık tarihleri arasında düzenlenen geleneksel festival geceleri tüm kenti aydınlatırken kamu binaları, meydanlar, parklar ve göller sanat eserlerinin tuvallerine dönüştü. Bu yıl kentteki 27 meydan, 31 şiirsel ses ve ışık performansının arka fonunu oluşturdu. Bu yılki festivale yaklaşık 1,8 milyon ziyaretçinin katıldığı tahmin edilirken bu, koronavirüs pandemisi nedeniyle iptal edilen festivalin ardından Lyon ve ekonomisine olumlu bir katkı sağladı.